Malzeme listemize geçelim. 4 su bardağı un kullanıyorum. 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağım var. Ben mısır özü tercih ettim. Siz hangisine alışıksanız ayçiçek, mısır özü, fındık yağı, zeytinyağı kullanabilirsiniz. Yumurtamı akı ve sarısı olacak şekilde ayırdım. Akını içine katacağım, sarısını üzerine süreceğim. 1 çorba kaşığı toz şekerim var. Yarım tatlı kaşığı tuz. 2 paket kullandım ben kabartma tozunu ama siz isterseniz bir tane kullanabilirsiniz. 1 çorba kaşığına yakında margarin kullandım. Kıtırlık vermesi için siz tereyağını da tercih edebilirsiniz. Öncelikle malzemelerimi şu şekilde tekrar gösterdikten sonra şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Evet, tüm malzemelerimi size tarif ettim. Şimdi ilk önce yoğurdumu ve sıvı yağımı şöyle karıştırma kabıma alıyorum. Evet, şöyle. Ben yoğurdu, yumurtayı ve yağı biraz dışarıda beklettim. Evet, şöyle karıştırdıktan sonra şimdi kalan tüm malzemeleri ekleyip hamurumu hazırlayacağım. Yoğurt ve yağım şöyle homojen oldu. Şimdi yumurta akımı, yağımı, tuzumu, toz şekerimi, şöyle unumu. Unun ben deneyimli olduğum için, daha önce yaptığım için ölçüsünü biliyorum. Siz isterseniz aşamalı olarak, kademeli olarak ekleyin unu. Evet. Oda ısısında olduğu için yağ hemen dağıldı.
Çok pratik bir hamur tarifi. Hemen içine isteyen peynir, sade, patates, kıyma çalışabilirsiniz ama ben birazını peynirli, birazını da sade yapacağım. Çocuklar çünkü öyle seviyor. Bizim evde öyle tüketiliyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen hamurum şekil aldı. Hiç videoyu durdurmadan çektim. Bir iki dakika içinde hemen toparlandı. Mayalı hamur olmadığı için direkt yoğurma işlemi bittikten sonra şekil vereceğim. Evet, elimden kurtuldu zaten gördüğünüz gibi. Hamurum hazır. Şimdi hemen şekillendirmeye geçebilirim. Evet, hamurum hazır. Şimdi birazını beyaz peynirli, birazını sade olarak hazırlayacağım ve fırın tepsime alacağım. Hazırladığımda yeniden devam edeceğim. Bu ölçüde çalışıyorum. Boşunu da dolusunu da bu şekilde yapacağım. Şöyle açıp içine harcımı yerleştirip kapatacağım. Peynirlilerim hazır olacak. Kalanı da sade yapacağım. Evet, peynirli poğaçamı hazırladım. Fırın tepsisine yerleştirelim. Evet, hızlı bir şekilde ben devam edeyim. Evet, hazırladığım poğaçalarımı tamamladım. Üzerine yumurta sarımı sürüp önceden ısıttığım fırında pişmeye bırakacağım. Üzerine ben susam koymadım. İsterseniz siz susam veya çörek otuyla süsleyebilirsiniz. Fırını 180 derecede ısıtmıştım. Fakat her fırın aynı değil. Dilerseniz alıştığınız fırın ısısını ayarlayın.
Poğaçalarım fırından çıktı. İlk ısısı çıktıktan sonra ikram edeceğim. Kıtır kıtır tam istediğim şekilde oldu. Deneyip beğenirseniz lütfen yorumlara yazın. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.